Bizim bugün bu yıllarda öğrendiğimiz güneşin büyümesi ve dünyayı gelip kuşatması olayı 1400 küsur sene evvel Resulullah tarafından cehennem gelip dünyayı kuşatacak diye anlatılmış. Öbür taraftan da güneş gelip dünyayı kuşatacak insanlara bir mil mesafeye gelecek demiştir. Şimdi bakın ayet şöyle. Sizden hiçbiriniz istisna edilmeksizin cehenneme uğrayacaktır. Bu Rab'bin katında kesinleşmiş bir hükümdür. Meryem Suresi 71. ayet. Sonra korunanları oradan kurtaracağız. Nefsine zulmedenleri de diz üstü orada bırakacağız. Meryem 72. Şüphesiz ki cehennem herkesin güzergahındadır. Nebe Suresi 21. ay, Fecr suresi 23, o gün cehennem getirilmiştir. Getirilen şeyin de güneş olduğu, yine hadislerde belirtilmiştir. Şimdi bizim hepimizin geleceği böyle bir gelecek. Ölümü tadacağız, sadece dış dünyadan algımız kesilecek... Bizim şu andaki şuurumuz aynen devam edecek. Bu mahşere kadar devam edecek. Mahşer dediğimiz dönem güneşin büyüyüp dünyayı kuşatması ve dünyayı eritmesi süreci. Bu süreçte herkes ister istemez güneşin bu platformuna girecek ki cehennem diye anlatılmış. Ve sonra buradan çıkabilenler çıkacak. Onlar cennet diye tanımlanan bir boyuta girecek ayrı bir konu. O. Bunu gerçekleştiremeyenler de orada kalacak. Dolayısıyla bu geleceği bir kere kabul edelim. Gerçek Kur'an'a göre, hadise göre gerçek bu. Araştırın.